Herkese merhabalar kıymetli dostlar. Bugün 10 Mayıs 2025 günlerden cumartesi, böyle bir ortamdayız. Norveç'in doğal ortamındayız. Bugün şu karşı dağın yamacında bir tane şelale var. O şelaleye doğru yola çıktık. İlk defa göreceğiz. Haritada var ama hafif böyle bir ismi var ama fotoğrafı falan yok. Dolayısıyla en azından biz ilk defa gidip fotoğrafını, videosunu çekip sizlerle paylaşmak istedim. Ne kadar başarabiliriz bilmiyorum. Yaklaşabildiğimiz kadar yaklaşacağız. Burası olabildiğince sarp, çok uçurumlu bir yamaç. Bakın şöyle bir yamaç. O önde de bizim arkadaşımız var. Yol arkadaşımız var. Suyun sesi zaten gelmeye başladı kıymetli dostlar. Birazdan inşallah size göstereceğim. Ben de ilk defa görmüş olacağım. Evet kıymetli dostlar, burası Stjørdal şehrinin batısında. Böyle bakın tarım arazisi yapmışlar. Motorların, traktörlerin gelebildiği yerleri tarım arazisi yapıyorlar. Elden geldiği kadar değerlendiriyorlar. Burada ise böyle ağaçların falan kesildiği alan var. Burada hafif bir şey var. Yol var. Su aşağıda bakın. Dolayısıyla biz şimdi şu ileride, şu arada, bakın ha şu arada V gibi olan yerin dibine varmaya çalışacağız kıymetli dostlar. Evet. Yavaş yavaş yolculuğumuz başladı. Bakalım önümüze neler çıkacak, neler göreceğiz. Sizlerle birlikte görmüş olacağız. Norveç'in ilkbaharı geldi artık. Burada bakın kuşburnuları var. Türlü türlü çiçekler var. Yerde böyle sinir otu, damar otu denilen otlardan var. Evet, şansımıza buranın biraz şey yapmışlar. Ağacını kesmişler. En azından yolumuz kolaylaşmış oldu. Bakın burada artık ne amaçla kestiler bilmiyorum. En azından yolumuz şelalenin dibine kadar belki de kolay bir şekilde ilerleyecek.
Daha önceki bir videomda söylemiştim. Önceki videomda Norveç'te o kadar çok şelale var ki ismi bile yok. Haritada görünebiliyor ya da haritada bile yok. Haritada varsa bile ismi yok. Dolayısıyla bu da haritada ismi var ama herhangi bir fotoğrafı falan yok. Ben de bugün sizlerle beraber onu göstermek üzere buraya geldim. Evet, böyle bir serin günde, tam ideal günde sıcaklık 16-17 derece diye gösteriyordu. Norveç için çok süper bir sıcaklık. Evet, buraları böyle bakın, hep ağaçlarını kesmişler, bırakmışlar. Kıymetli dostlar. Burası böyle. Biz şimdi şu yukarıya doğru devam edeceğiz. Burada su çok eğimli arazide aktığı için zaten otomatikmen şelale oluşturuyor. Dolayısıyla böyle bir şelaleli ortamdan şimdi yavaş yavaş devam ediyoruz. Bakın su aşağıda. Evet dostlar. Evet, su aşağıda bakın. Biz şimdi böyle yukarıya doğru çıkmamız gerekecek. Demek ki olabildiğince sarp bir arazi. Evet. Daha önce gelen oldu mu bilmiyorum. En azından biz şansımızı deneyeceğiz. Evet kıymetli dostlar. Ormanın içinden biraz tırmanarak bir patika bulmaya çalıştık ama patika da bulamadık işin gerçeği. Şimdi buradan şöyle bakın, hafif bir patika var gibi. Orayı takip edeceğiz. Böyle bir iz var gibi. Evet, mutlaka insanlar daha önceden gitmişlerdir. Biz de en azından ilk defa gitmiş olacağız. Bakın burada böyle iz var. Artık insan izi mi yoksa geyik izi mi bilemedim. Evet, burası Skatval Kilisesi'nin tam karşısında.
Öyle. Yine bakın. Olabildiğince sarp bir araziye geldik. Şey devam ediyor. Buradan da böyle görmek mümkün ama biraz şey, biz şuradan devam edeceğiz. Bakın böyle iz var. Kıymetli dostlar. Biz buradan devam edeceğiz. Evet, çok yaklaştık gibi. Evet, ben gördüm şelaleyi. Şöyle yolu da temizleyelim. Sonraki gelenler için. Evet, şelale karşımızda. Ama biraz daha yukarıdan gitmemiz gerekecek. Daha rahat görmek için. Evet, burada hafif bir yine dediğimiz gibi patika var. Evet, çok zorlu bir yolculuktan sonra yaklaşık olarak geldik. Bakın, şelalenin en alt kısımları burası değil daha. Böyle devam ediyor. Böyle devam ediyor ta şu yukarıda. Bakın. Aktığı yer, geldiği yer. Bakın ta şu yukarıda böyle görüyorsunuzdur. Şurada ben tam gösteremiyorum. Dolayısıyla böyle bir şelale. Holfoss şelalesi. Birazdan daha yukarıya çıkmaya çalışacağız. Şu kısma çıkmaya çalışacağız ama bilemiyorum çünkü çok sarp. Böyle bir yer burası. Kıymetli dostlar, Holfoss şelalesi böyle bir yer. Yukarıdan yine göstermeye çalışacağım. Yolculuğumuz devam ediyor. Şelalenin en üst kısmına ulaşmaya çalışıyoruz. Burada bir tane iz bulduk. O izi takip ediyoruz. Bakın böyle yaklaştık. İnşallah daha güzel manzara göstermeye çalışacağız size. Evet. Yani buranın yüksekliği gerçekten kıymetli dostlar en az bir 250-300 metre vardır gibime geliyor. Ama neden böyle literatüre girmemiş onu da bilemiyorum. Bakın tekrardan aşağıdakine göre daha şey yere geldik. Şimdi asıl manzara burası.
Evet, burası da böyle hemen direkt olarak uçurum. Evet, Holfoss Şelalesi burası. İlk defa YouTube'da bizimle beraber siz de görüyorsunuz. Yukarıda şey var. Küçük bir baraj gölü var. Suyu kontrol etmek için büyük bir ihtimal oradan bu şekilde bakın akıyor su. Buna yukarıdan gelmeye çalışsak büyük bir ihtimal gelemezdik. Ama burada en azından zorlanıp da olsa gelmiş olduk. Buradan böyle akıyor. Kıymetli dostlar, artık ucu görünmüyor. En az 200-300 metre yüksekliğinde bir şelale. Ama dediğimiz gibi literatüre girmemiş kıymetli dostlar. Buranın manzarası böyle olabildiğince sarp, uçurumla dolu bir yer. Biz zorla geldik. Böyle bir patika bulduk. Bu şekilde geldik. Şey daha devam ediyor. Yol buradan devam ediyor ama bizim artık yukarıya gitmemize gerek yok. Çünkü zaten göreceğimiz kısım burası. Şelalenin geldiği kısım burası. Evet, Norveç'te Stjørdal şehrinde, Trondheim bölgesinde Holfoss Şelalesi bu şekilde karşımızda. Evet kıymetli dostlar, şelale ile beraber ama kameram maalesef iyi çekmedi. Bakın böyle Holfoss Şelalesi. Arazi olabildiğince dik. Buradan böyle devam ediyor. Arkamızda da yine orman devam ediyor. Holfoss Şelalesi'nden, evet, Norveç'ten herkese selamlar. Manzara böyle. Evet dostlar, şelale karşımızda. Biz şelalenin ilk aktığı yerin seviyesine hemen hemen yaklaştık. Şimdi buradan şey var. Patika yol var. O patika yolu devam edip yukarıdan buraya gelen harita üzerinde böyle görünüyor ama tam emin değiliz tabii ki. Bir yol var. Oraya gitmeyi düşünüyoruz. Dolayısıyla böyle bir maceramız oldu. Yolculuğumuz biraz zorlu şartlarda devam ediyor. Bakın. Burada sadece hafif bir patika var. Bir de genelde dün falan yağmur yağdığı için biraz çamurlu. Elimizden geldiği kadar çıkmaya çalışıyoruz. Zorlu bir yolculuk devam ediyor.
Kıymetli dostlar, şelale karşıda. Hemen hemen ilk aktığı yere ulaştık. Onun seviyesine ulaştık. Bakın aşağıya doğru akıp gidiyor. Görmemiz mümkün değil. Ben buradan geldim. Şimdi yukarıda buraya gelen bir patika yol görünüyor. Oraya ulaşmaya çalışacağız. Dolayısıyla tersten gidiyorum. Belki yukarıdan bir daha böyle şelale tarafına dönerim. Manzaramız çok güzel. Olabildiğince dik. Bakın çok dik böyle. Şelale çok yüksekten akıyor. Gerçekten ilginç ve güzel bir manzara. Norveç'in doğası böyle. Ağaçlar böyle. Çürüyenler, yeni çıkanlar hepsi bir arada. Şelale aşağıda kaldı. Çıktığı yer şu ilerisi. Şimdi buradan patikayı takip edip oradaki manzarayı size göstermeye çalışacağım. Ne kadar görebiliriz tabi bilmiyorum. Bizim önümüze bir tane böyle ufak patika çıktı. Onu takip ediyoruz. Asıl böyle varacağımız yol ise sağ tarafta kalıyor. Haritadaki bilgiye göre. Biz şimdi öncelikli olarak şelalenin suyunun aktığı yere bulmaya, uğraşmaya çalışalım. Ondan sonra geri kalan yolu devam ederiz. Evet, burada bakın yine böyle şey var. Hafif bir yol var. Evet, şimdi şuradan gitsek daha iyi olacak gibi diye düşünüyorum. Burada su sesi geliyor ama tabii ki çok şiddetli değil artık, çünkü şelale aşağıda kaldığı için. Evet, buradaki manzara böyle. Kıymetli dostlar, şu karşıya geçmemiz gerekecek herhalde. Şelalenin oluştuğu yer şurası. Kıymetli dostlar, ta özüne kadar geldik, ocağına kadar geldik. Bakın ha burada başlıyor şelale. Şuradan başlıyor Holm Şelalesi. Evet, buradan böyle yukarıdan devam ediyor. Buradan da aşağıya doğru devam ediyor. Biraz tabii ki varmak cesaret istiyor. Aktığı yer burası kıymetli dostlar. Şelalenin aktığı yer burası. Bizim geldiğimiz yer. Bakın şu tarlaları görüyorsunuz. Biz oradan geldik ama burası oldukça dik bir yer. Çok fazla yaklaşmak istemiyorum. Şu karşıdaki yoldan geldik biz.
En az 300-400 metre yüksekliğinde bir alan burası ama şelalenin yüksekliği de en az 250-300 metre vardır. Şelalenin çıktığı yeri gördük. Şimdi geri dönüyoruz. Şuradaki patika yolu takip ederek yukarıdan buraya gelen bir yol olduğu görünüyor. O yolu takip edip tekrardan ovaya ineceğiz. Ovaya inmeyi deneyeceğiz. Şimdilik ilerleyen vakitlerde, ilerleyen kısımlarda görüşmek üzere. Evet dostlar, biz karşıdan geldik. Evet, orman içindeki yol demiştik. Bakın orman içindeki yolu bulduk. Burası dağın tepesine gidiyor. O şelalenin suyunun geldiği yere gidiyor. Biz buradan devam edeceğiz. Buradan ovaya doğru ineceğiz. Buranın görünüşü haritada öyle. Umarım tabii ki doğru yere çıkar. Manzaramız bu şekilde. Yolculuğumuz devam edecek. Yolculuğumuz devam ediyor ama bakın burada bir tane yol çatına geldik. Biz şu karşıya devam edeceğiz ama burada bakın şeyler var. Yine ormanın içine giden, ileride Hitta dediğimiz alanlara giden, tepeye giden yol var. Bizim gideceğimiz yer burası. Burada özellikle orman içine gitmek için bakın traktörler var. Arazi arabasıyla da elbette ki gelinebilir ama biz bugün yaya olarak geliyoruz. Şimdi az ileride böyle ineceğimiz manzarayı da göstermek istiyorum size. Ne kadar yüksek bir yere geldiğimizi oradan anlayabilirsiniz kıymetli dostlar. Evet, bakın artık deniz görünüyor. Buradan böyle Trondheim fiyordu görünüyordu. İleride daha açık alan vardır büyük ihtimal. Oradan gösteririz. Evet, bugün dediğimiz gibi 10 Mayıs 2025 güzel bir keşif yapmış olduk sizlerle beraber. Bunun için de mutluyum. Herkese tekrardan selam ediyorum.